Tamam yahu kızım artık. Şişti hayvan su içmekten, su verme.
Ama dede çok güzel içiyor suyu. Kesmeyelim bunu ha?
Adak için kızım. Başımızın gözümüzün sadakası olsun diye.
Peki.
Vay vay vay. Maşallah. Benim güzel kızım. Babam hayırlı olsun. Adakını almışsın.
He, aldım hayırlısıyla. Berat giderken beni hayvan pazarına bıraktı. Ben de bir arabaya attım getirdim. Yarın ikindi namazından sonra bütün torunlarımı toplayıp adağımı yerine getireceğim hayırlısıyla.
Allah kabul etsin baba.
Allah kabul etsin babam.
Sağ olun.
Lavi, kızım sen ne yaptın bugün?
Hiç. Ben de evde otura otura canım sıkılmıştı. Koyun gelince de bana arkadaş oldu.
<laughs>
Baba bir de burnum kanadı benim.
Hayrola kızım? Neden kanadı burnu?
Ya bilmiyorum, durduk yere kanadı işte. Yukarıda ders çalışıyordum, birden kanadı.
Kız Cennet, bu çocuğun küçükken de düşüp düşüp bayılmaları vardı ha.
Ya hep hareketten çocuktur işte, ne olacak?
Hadi sonra yukarı gel. Yarın okul var. Bir yıkayayım seni.
Ha, geç kalma. Hadi babam, görüşürüz.
Ya kızım yeter artık.
Peki dede.
Cennet'im ben sana söyledim. Bak bu kadar çalışma yorulacaksın diye.
Olsun. Mis gibi oldu ama atölye.
Evet, tıpkı senin gibi.
Bu hayvan bütün gece böyle meleyecekse vay halimize. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk abla. Hayat yattı mı?
Bilmem. Gitti odasına kapandı.
Şirin nerede?
Abesiyle beraber dışarıda.
ABS'yle beraber dışarıda ha. Ya yarım akıllıya kız mı emanet edilir? Kudret, senin aklın nerede?
Abesiyle beraber dedim ya. Hem gençtir. Gezmek, eğlenmek onun da hakkı.
Akşam ezanı okunmuş, gezmek, eğlenmek hakkı olan kız nerede? Ha Kudret?
İsmail, abesiyle beraber dedim sana. Hem o yarım akıllı dediğin şeytana pabucunu ters giydirir. O yarım aklıyla bile.
Ha. Bak bu doğru.
İsmail, benim seninle konuşmak istediğim mühim bir konu vardı.
Kudret. Bak yorgunluktan öldüm bittim. Elim ayağım tutmuyor. Dilim dönmüyor. Yarın konuşalım. Oldu.
He, çok çömlek çevirdin herhal.
Gördün. Çömlek çevirmekten iliğim kurudu.
Ben hayata bir bakayım.
Anne, geldiniz mi?
Gel kızım. Kurban olduğum bebeğin işi mi bu?
Onun. Yani bebeğimin. Hani sen almıştın, ben isterim demiştin ya.
E sen dayanamayıp başlamışsın.
Hı hı. Anası olarak benim de elimdeysin istedim. Ne kadar zorlansam da onu önce ben sevmeliyim ki şu dünya ona iyi davransın. Hem burada aramızda kendisini iyi bilsin.